Nigar Hanımcığım, bir çift terapistisiniz. Yıllar içerisinde birçok çiftle çalışmışsınızdır.
Evet.
Birçok hikaye vardır sizde. Birçok biriktirilmiş deneyim var, tecrübe vardır. Bir ilişkiler noktasında yapılan hatalar desem ve sonrasında da küçük bir tavsiyeler desem bize ne söylersiniz bu deneyimlerinizle ve tecrübelerinizle?
Neyi görüyorum ben odamda, terapi odamda? Genelde vardır bir hata. Yani bir kişinin yaptığı bir yanlış demeyelim de ilişkide kabul edilmeyen davranışı vardır, bir huyu suyu vardır. Ama bu kısır döngü halinde devam ediyor. Çok özürler dileniyor. Fiziksel şiddetten yola çıkalım. Ağır bir durum, oldukça ağır bir durum ama zaman zaman tekrar vardır. Karşı taraf bir şekilde o sineye çeker deriz ya, sineye çekerek devam ediyor, yoluna koymaya çalışıyor ama var ayda bir, 2 haftada bir, 3 ayda bir devam eden bir durumdur.
Çok acı.
Bu eğer kısır döngüdeyse yine de önceki videoda bahsettiğim gibi kişinin farkındalığı çok önemli. Kişi bu durumdan kurtulmak istemesi çok önemli. Bazıları kurtulmak istemez. Ne var ya, yaparım, ederim. Ne var ki yani iki tokattan kim ölmüş ki diyenler bile var. Böyle insan değilse, bu kategoride insan değilse, ya ben kendime engel olamıyorum diyorsa, ben sonrasında çok pişman oluyorum. İşte pişmanlıktan bunları bunları yapıyorum, özür diliyorum, ayağına kapanıyorum. Ama sonra bir şey oluyor, yine ben her şeyi unutuyorum ve o davranışı sergiliyorum diyorsa, burada biz tetikleyiciye bakarız. Ne tetikliyor onu? Hangi durumda tetikleniyor da kendimi kaybettim evresine geçiyor. Bu tetikleyicileri bulup eğer bir terapistle çalışmıyorsa bile kendi farkındalığı bunun üzerine yöneltip ve tetikleyicilerini zararsızlaştırıyorsa kişi yavaştan o hareketi, o davranışını frenleyebilir, azaltabilir. Daha sonra neden örnek getirebilirim? Halı altına süpürme. Vardır bir sorunumuz, rahatsızız.
Yokmuş gibi.
Evet ama halı altına süpürüyorum. Şu anda onu konuşmak benim işime gelmiyor veya karşı tarafın işine gelmiyor. Kalsın burada ama unutuyorum ki o daha büyük toz yumağı halinde benim önüme çıkacak.
Ve çok fazla şekilde bir kendine patlama alanı seçecektir.
Oluşacak.
Evet, onu unutuyorum. Tekrar gibi olmasın ama konuşulması gerekiyor. Her şeyin konuşulması, anlatılması, ben bundan dolayı yaptım. Hatta geçen bir yerde okumuştum. Biz sadece birbirimizle ilişkide değiliz. Biz birbirimizin travmalarıyla da ilişkideyiz diye.
<chuckles> Çok iyi.
Evet, yani önümdeki gelmişim işte 20'li yaşlara, 30'lu yaşlara birisiyle ilişkideyim, bir ailem var.
Çok iyi. Hı.
Ben birdenbire 20'li yaşlarda değildim ki. Karşı taraf da öyle. Vardır benim çocukluk travmalarım, anne babamdan aldıklarım, işte komşumdan, öğretmenimden, dedemden, teyzemden vardır.
O kim bilir nasıl çıkacak ilişkide.
Evet, bende de var, onda da var. Onlar ilişkide kendine zemin arıyorlar çıkabilmek için. Uygun bir alan arıyorlar ve hemen sergiliyoruz, hiç saklamıyoruz.
Hı.
Özellikle çocuk doğduktan sonra o çocuk üzerinde, çünkü çocuk evet çok muhteşem bir şey, çok güzel bir şey ama başlı başına da stresli bir yönde değiştiren bir şey.
Değiştiren bir şey hayatı.
Her şey ortaya çıkar, hastalıklar gibi. Hastalık nasıl bir stres arar ortaya çıkmak için veya nemli rutubetli ortam arar.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu travmalarımız da öyle ve biz bunu anlayamayız. Ya ben burada niye öfkelendim ki? Ben burada niye kızdım ki? Niye bu kadar agresif oldum ki? Niye söylenmeyecek lafları ağzıma aldım ki? Çünkü altta neler var? Onu ya...
Belki kızdığımız ilişkilerde anne babalarımız gibi olmuşuz. Gerçi geçmişten gelen travmalarla.
Evet, çünkü rol model onlar.
Rol modeller. Çok haklısınız.
Annemin babama nasıl kızdığını ben gördüm. Defalarla gördüm ve ben de eşime öyle kızarım. Babamın yeri geldiğinde annemi nasıl dövdüğünü gördüm ve ben de döverim. Annem öldü mü? Ölmedi. O da ölmez. Annem gitti mi? Gitmedi. Gitmedi, evde kaldı. O da gitmez.
Ne acı. <chuckles> Böyle söyleyince bir anda irkildim bu cümlelerden ama.
<chuckles> Evet. <chuckles> O yüzden terapiye gelmek gerekiyor Birgül Hanım.
<laughs> Fark edip evet dönüştürebilmek çok önemli.
<chuckles> Evet.
Dediniz ya hep videolarda öncelik kişinin kendinin farkına varıp istemesi lazım.
Doğru. Doğru.
Bir şeyler istendiği sürece çözüme ulaştırmada en büyük etken diye.
Doğru.
Sanıyorum bu süreç kıymetli. Yani eğer devam edecekse de ya da etmeyecekse de ilişkilerde.
Evet.
Başka bu noktada önerebileceğiniz tavsiyeleriniz var mı ilişkiler noktasında?
Bireyselliğe zaman ayırmak, kendini dinlemek.
Hı hı.
Şu anda dijital bir çağdayız ve çok fazla elimizde telefonla dolaşıyoruz.
Çok haklısınız.
Evlerimiz çok sessizleşti. Evlerden artık ses gelmiyor çünkü sohbet muhabbet yok.
Hı hı.
Herkes bir koltukta elinde telefonla oturuyor. Bireysel zamanla beraber, onun yanı sıra beraber aile, çift zamanlarımızın olması da çok değerli.
Hı.
Yani sadece biz bize olabileceğimiz, ilişkilerimizi kıyaslamamak çok önemli. Partnerlerimizi kıyaslamamak çok önemli. Ve yine de dijital çağdan örnek getirsem, belki bir zamanlar komşuyla, akrabayla kıyasladığımız halde şimdi tanımadığımız sosyal medya ünlüleriyle kıyaslıyoruz biz. Kendi evimizi, kendi çocuğumuzu, kendi eşimizi, o oraya gitti, ben gidemedim, o onu aldı, ben alamadım. Aa, o çocuğuna hiç bağırmıyor. Ben ne kadar kötü bir anneyim, ben işte daha demin sesim ne kadar yükseldi gibisinden. Yani izlediğimiz 20 saniyelik, 30 saniyelik videolarla tüm günümüze yön veriyor olduk.
Videolar. Videolar olmasa bile sosyal hayattaki o etkileşimde bile insanlar birbirlerini çok iyi gözlemliyorlar. Senin çocuğun, benim eşim, senin evin, senin araban gibi gözlemler bile insanı...
Evet, çok fazla fiziksel, maddiyat odaklı yön verir olduk hayatımıza.
Çok değerliydi verdiğiniz bilgiler. İlişkiler gibi derin bir konuyu konuştuk. Dedik ya hem bazen birbirimize çok yakınız hem bazen birbirimize çok uzağız. Dolayısıyla dedik ki Nigar Hanım, emek vermek gerekir. İlişki dediğiniz şey emek ister, çaba ister, birbirini anlamak, empati kurmak ve dinlemeyi gerektirir. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Anlamlıydı sizinle bu konuyu konuşmak. Bizi izleyecek olan herkese fayda sağlaması niyetiyle.
Teşekkür ederim. Zaman ayırdınız, emek verdiniz. Çok kıymetli bunlar. Tekrar görüşmek üzere o zaman.
İnşallah.